Merhabalar sevgili fal severler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yeni bir aydayız, Nisan ayındayız. Sevgili akrepler, bugün bakacağım fal sizin için olacak, yorumlayacağım. Ben sizin için güzel dileklerde ve niyette bulundum. Fincanı öyle kapattım. Siz de fincanı açmaya başlamadan önce güzel dilekleriniz ve niyetinizde bulunun. Ve ben yavaş yavaş fincanınızı açmaya başlayacağım. Umarım güzel gelmiştir falınız. Ee, size özelden fal e, bakıyorum arkadaşlar. Fal baktırmak isteyen arkadaşlar için fal nokta alakadan bana ulaşabilirsiniz. Sizin için oradan özel fal bakarım. E, bakıyorum. E, soran arkadaşlar sizin için söylüyorum. Özelden fal bakıyorum. E, buradan da duyurmuş olayım sizlere. Evet, fincanınızı açmaya başlayalım. Şöyle açıyorum. Göstereyim size. Evet sevgili akrepler, şöyle genel e, kısa bir özet geçeceğim fincanınıza, şöyle genel bir bakışla. Falınız çok güzel geldi. Fincanınız çok güzel, temiz, aydınlık, yollar açık, e, sıkıntılar arkanızda kalmış, yüzünüz e, aydınlığa doğru bakıyor. Güzel bir fal geldi. Umarım devamı da aynı şekilde olur sizin için. Sevgili akrepler, falınızda bir barış gördüm. Bir küslük yaşanılmış, bir barış olacak. Bir gönül alma, bir selamete erme durumu yaşayacaksınız. Kendinizi <coughs> yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz sevgili akrepler. Bir değişim yaşayacaksınız, yapacaksınız kendinize. Hayatınızda e, bir değişiklik olacak. Bu bir fiziksel bir değişiklik olacak büyük ihtimal sizin için. Ev değişikliği durumu da olabilir. Bir eşya alabilirsiniz. Ne bileyim bir e, ev değiştirebilirsiniz. Ama sizin için güzel e, bir durum olacak bu. <coughs> Sevgili akrepler, siz sıkıntılı bir dönemden geçmişsiniz. Başınızdan sıkıntılı bir dönem geçmiş, atlatmışsınız bu durumu. Falınız e, gayet güzel gözüküyor çünkü. E, Nisan ayı ile beraber size güzel yenilikler, şanslar, önünüze başlangıçlar, e, geç, geçtiğimiz dönemlerde bulunduğunuz durumda fikirleriniz, düşünceleriniz o kadar e, karamsar, o kadar e, sıkıcı durumlar yaşamışsınız ki bu ay sizin için tam tersi olacak akrepler. E, yeniden doğmuş gibi küllerinizden arınacaksınız. Tertemiz bir sayfa açmışsınız kendinize, önünüze. Artık kimseyi kafamıza, kafama takmayacağım. Bu böyle oluyorsa onunla işim olmaz. Yani kendi kendinize şartlar, kararlar vereceksiniz. Yolunuza bakacaksınız. Olumsuz olan her şeye üstüne bir sünger çekiyorsunuz, bir çizgi çekiyorsunuz. Kendinizi net olan, sizi mutlu edecek şeylerle alakadar olacaksınız sevgili akrepler.
Çok güzel bir durum bu. Fiziksel değişiminizle beraber düşünceleriniz, duygularınız, bakış açınız da değişecek sizin. Evet, arkadaş ortamlarına katılacaksınız. Oradan oraya gezip duracaksınız akrepler. Hiç evde oturmayacaksınız. Hep kendinizi dışarılara vereceksiniz. Bir toplantılar, arkadaş toplantıları, ne bileyim eğlenceler, davetler. Bunlarla ilgili vaktiniz çok epeyce bir vakit ayıracaksınız bu işlerinize. Bu da size çok iyi gelecek. Psikolojikmen, ruhen sizi çok güzel dinlendirecek bir durum olacak. Sevgili akrepler, işinizle ilgili biriyle bir fikir ayrılığı durumu yaşayacaksınız. Ters düşmeyin çünkü o kişi sizin için iyiliğinizi istiyor. Yap, yapılmasını istediği bir iş var. Fakat siz e, ani bir cevapla o kişinin kalbini kıracaksınız ve fikir ayrılığı yaşayacaksınız. Benden size tavsiye, sakin olun. Karşı tarafın düşüncesi gayet sizin için güzel. E, art niyeti yok. Evet. Şöyle tabağınıza da bakalım. Sevgili akrepler, dediğim gibi fikir ayrılığı yaşanılacak. Onun için sakin taraf siz olun diyorum. Bazı sorunlarınız var sizin akrepler. Bu sorunlarınıza çözümler bulacaksınız. Artık geçtiğimiz dönemlerde kafanızda soru işareti kalmış, cevap bulamamış işleriniz, sorunlarınız artık çözüme ulaşacak. Kendiniz bunlara bir çözüm, bir yol bulacaksınız ve kendinizi rahatlatacaksınız akrepler. Dışarıyla haşır neşirsiniz sevgili akrepler. Size hediyeler var, güzel hediyeler gelecek. Siz şımartılacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz, uzun zamandır olmasını istediğiniz durumlarınız sanki bu ayın içine toparlanmış. Bu ay her şeyle karşı karşıya geleceksiniz akrepler. Çok güzel, e, ruhen de dinleneceksiniz. Her şekilde sizin e, iyiliğiniz istenilen her şey bu ay başınıza gelecek ve yaşayacaksınız. İkili ilişkilerinize sorunlar olmuş akrepler. Fakat sular durulmuş. Bu ikili ilişkiler sevgili anlamında söylüyorum. Karı koca, eş, bunlar için de geçerli. Ee, bazı sorunlar yaşanılmış fakat sular durulmuş. Ee, ama yeniden bir araya gelme, bir alevlenme durumu olacak. Hisleriniz, sezgileriniz çok güçlü akrepler. Ee, sizin bu sezgilerinizin güçlü olması ve bunları hissetmeniz sizin bazı hatalardan dönmenize yarayacak bir durum olacak. Bazı hatalarla karşılaşacaksınız çünkü yanlışlarla karşılaşacaksınız. Önceden hissettiğiniz ve sezgilediğiniz durumlarınız size yardımcı olacak ve ona göre hareket edeceksiniz.
Siz iki kişi arasında kalacaksınız e, sevgili akrepler. Şöyle söyleyeyim. Erkek akrep dinleyicileri, sizin için iki tane bir bayan görüyorum ben. İki bayan arasında kalacaksınız. Bir seçim yapma durumunuz olacak. Bir seçim yapacaksınız sevgili akrepler. Sizin bir mahkemelik durumunuz var. O netleşecek. Geçmişte e, söz konusu olan bir mahkemelik durumunuz tekrar gündeme gelecek ve netleşecek. Hayırlara gidecek. E, hayırlı bir şekilde netleşecek sevgili akrepler. Evet, e, sizin hayırlı bir işiniz de olacak. Siz bir dilek dilemişsiniz, bir niyet etmişsiniz aslında. Bu işim olursa, e, bu gerçekleşirse ben bunun için şöyle bir e, zekat gibi düşünün. Bir şeyin zekatını vermiş gibi düşünün. Bu böyle olursa ben de bunu böyle yaparım, karşılığını veririm diyorsunuz. Çocuğu olmayan sevgili akrep hanımlar, size bir bebek görünüyor. Tabii olan insanlar için de geçerli. Fakat çok istenilmiş ama olmamış. Ee, bir bebek var size. Hayırlı bir bebek olacak. Bu bir kız bebek de olabilir. Tabii Allah bilir bunun e, doğrusunu. Biz sadece fal olarak çıkan yorumları ben size söylüyorum. Yorumlara, e, şekillere göre yorumluyorum. Ee, sevgili akrepler, hanımlar, sizin için, çocuğu olmayanlar için.